Tam karşıdaki beyaz evin yanında benim konteyner gözüküyor ama çok küçük. Arnavutköy'deyim şu anda. Ben evin karşısında bir köy. Oraya gittim. Yaklaşık üç kilometre ötemde. Ve oradan tepeden Erdek manzaralarını seyrediyorum. Erdek oteller bölgesi. Apostol denen yer. Şöyle yaklaştırayım. Burada bir tarla var. Tarlanın içinden çekiyorum. üç yüz altmış derece tabiat, doğa iç içe. Tekrar geldik aynı noktaya, başladığımız noktaya. Bir de tam Erdek'te bırakalım. Erdek tepeden görünümü.